Nasıl Oluyor YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Türk Hava Yolları check-in işlemini nasıl yapabiliriz, koltuk seçimini nasıl yapabiliriz bundan bahsedeceğiz. Öncelikle Google'a Türk Hava Yolları check-in, T H Y check-in yazabilirsiniz ya da T H Y koltuk seçimi yazabilirsiniz. Bu şekilde direkt bu sayfaya yönlendirilebiliyorsunuz arkadaşlar. Ya da ya da Türk Hava Yolları'nın sitesine girdiğimizde şuradan bilet al yönet bölümüne basıyorum. Şuradan yine check-in işlemlerimi yapabileceğim alana geliyorum. Burada bilet numarası ya da rezervasyon kodu dediğimiz P N R kodu olur. O kodu yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Bileti satın aldığınızda telefonunuza mesaj olarak gelmiştir, mailinize gelmiştir. P N R kodumuzu buraya yazıyoruz. Daha sonra yolcunun soyadını buraya yazıyoruz ve şuradaki alana tıklayarak ikinci sayfaya geçiyoruz. Evet, bu alanda check-in yapmak istediğimiz bilet numaralarını istiyor bizden ve soyadı kısmını yine girmemiz gerekiyor. Bir kişi değil, iki kişi ise, üç kişi ise buradan tek tek bütün yolcuları eklememiz gerekiyor arkadaşlar. Şuraya tıkladıkça bir iki şeklinde bilet numarası bölümleri açılıyor. Bunları girdikten sonra yolcu ara bölümüne tekrar tıklayıp devam ediyoruz. Evet, şu anda check-in yapacağımız alana geldik. Uçuşumuzu bilgilerini buradan görüyoruz. Uçuş durumu zamanında şu an gözüküyor. Burada bir rötar oluştuğu zaman burada yine görüntüleyebildiğimiz bir alan. Hemen check-in yap bölümüne bastım. Yolcuları buradan seçiyoruz. Devam bölümüne yine basıyoruz. Şuradaki uyarı tikini işaretleyip devam diyoruz. Evet, koltuk seçimlerimi yaptım. Şuradaki alandan yolcuları seçerek hangi koltuğu seçmek istiyorsanız onu işaretliyorsunuz ve seçiminizi tamamlıyorsunuz. Devam et bölümüne bastım. Bir ücret ödemesi olacak. Sadece business'larda ücret ödemesi olmuyor. Burada ekstra bagaj, spor ekipmanı, lounge için seçim var mı onları soruyor. Devam bölümüne bastım. Ödeme yöntemimizi soruyor arkadaşlar. Buradan kredi kartı bölümüne tıklayıp kredi kartı bilgilerinizi girerek ödeme işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi check-in işlemimizi bu kadar basit bir şekilde yapabiliyoruz. Koltuk seçimimizi yaptık. Ödemeyi de yaptığımız andan itibaren check-in işlemimiz gerçekleşmiş olacak. Kafamıza takılan konuları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Nasıl oluyor? Ne? Ne? Nasıl oluyor? Nasıl nasıl? Nasıl oluyor? Nerede nerede? Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.